Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDaiy'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim en son bu bataklığa gelmiştik ve bataklığın etrafında geziyorduk. Şurada bir şeyleri gördüm. Burada Duke Boy'larla düello yapabilirmişim. Neden öyle bir şey yapmak isteyeyim ki? Yok, istemiyorum. Şu topları patlatmak istiyorum. Böylece süpürgemin yeteneğini, zımbırtısını geliştirebilirim. Onun için süpürgem için bunları patlatmaya niyetlendim efendim. Hogwarts Vadisi. Hogwarts Vadisi. Hogwarts Vadisi.
Revelio.
Oha dur. Şöyle bir gel bakayım. Böyle açılabiliyormuş bu. Şuraya da gidelim. Oğlum biz böyle açabiliyormuşuz. Hiç inmemize gerek yokmuş. Aa, yeterince iksirim var diyor. Burası neymiş böyle ya? Burada şeyler de var bak, fark ettiniz mi? Antik büyüyle ilgili zımbırtılar da var. Ve yumurta var bayağı bir sürü. Onları da toplayalım. Güzel. Bunlardan bayağı toplayabiliyoruz değil mi? Oo, iki tane de o almış olduk. Bir tane de şurada gördüm ben. Burayı yumurtlamışlar bayağı. Milletin yumurtalarını çaldık yine. Ne pis büyücüyüz ya biz. Şunu da patlatırım. Bak ileride bir yel değirmeni var. Kesin orada bir şey vardır. Gidelim oraya. Dur bakalım. Şimdi bu balon patlatma olayını bir tanesini daha halletmiş olduk. Şu aşağıda ne varmış bir ona bakalım. Burası neresi ya? Biz nereye geldik? Aa, çok yaklaşmışız. Bak şunları halledelim. Bir şunu açabiliriz. Değil mi? Şuna gidelim, şuna. İlk ona gidelim. Nerede o mor yer? Orayı açalım ve dönebiliriz aslında. Bayağı yer gezdik burada. Di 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 di. Oh. E bu ne la? Buraya gidemiyoruz. Bu nasıl iştir ya? Mağaradan mı gideceğiz acaba? Dur bakayım. Oo, taşları çarptık. Taşlar döküldü.
Revelio.
Güzel. Bu kapıyı nasıl açacağız şimdi?
Lumos. Incendio. Expelliarmus. Depulso. Accio. Expelliarmus. Glacius. Accio. Confringo.
Bunların hiçbiri değil. Buraya gelmemize gerek yok aslında ama gelmişken şunları toplayalım. Okey. Burayı açamıyorsak o zaman. Ha, şurada mantar varmış. Onları da alalım.
Güzel. Şurada bir yaratık gibi bir şey var. Ne o? Bu arada şu tablomuzu düzeltelim bir ya. Şimdi bu aynı sihirleri bir daha bir daha koymuşuz. O iyi bir şey değil. Buraya şunu koyabiliriz. Bak şundan koyarız. Güzel. Burası böyle olsun. Ha. Ateşi şuraya koyalım. Tamam mı kardeşim? Görünmezliği buraya ekleyelim. Tamir mamir buraya ekleyelim. Şu son sıra şey olsun. Ivır zıvırları koyduğumuz yer olsun. Burada savaştığımız yer olsun. Böyle. Böyle daha iyi oldu. Şimdi. Şu yaratık neyi ola ki acaba?
Expelliarmus!
Oh.
Incendio! Glacius! Confringo!
Oha. Dur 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 dur. Dur, yanlış yaptık. Bir dakika. Şunu da şuraya ekleyelim.
Protego! Glacius! Confringo! Incendio!
Güzel. Bir kurbağa dili aldık. Şuradaki kutu hoşuma gitti. Ha, bu kutu. Bu kutuyu alacağız. Bu kutuyu nasıl taşıyalım?
Depulso!
Ups, yanlış oldu.
Accio!
Gel bakalım. Az önceki yere gideceğiz. Abi bir dakika. Bu iksiri kullanmayacağız ya. Hangi iksiri kullanabiliyor musun? Aa, bunu. Heh. Yani hiç kullanmayacağımız bir iksir. Alıyor muyuz onu? Alsana kardeş. <clears throat> Hadi. Gel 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 gel. Gel gel. Şans eseri bulduk ha. Normalde hani burayı açmaya niyetim yoktu. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Evet. Çalışsana lan.
Accio! Depulso! Accio!
Ya yanlış mı yapıyoruz?
Depulso! Accio!
Tamam. Şimdi ne yapmamız lazım?
Glacius!
Heh. Dondurma işareti vardı. Ben de o işareti görünce tam doğru geldim dedim.
This could prove dangerous if I'm not careful.
Burada çok dikkatli olmamız lazım.
Revelio. Lumos.
Şu an diğer tarafa geçiyoruz galiba. Bu ne ola ki böyle? Bunu açmak için bir şey lazım. Burada birinin cenazesi varmış.
Revelio. Accio. Depulso. Levioso.
Expelliarmus! Glacius! Incendio! Confringo!
Açılmadı.
Glacius! Expelliarmus! Incendio! Confringo!
Burada süpürge kullanamıyoruz. Bu da değil.
Revelio.
Ne yapmamız lazım ya? Acaba bunları...
Accio! Depulso! Levioso! Reparo!
Bu değil.
Glacius! Expelliarmus! Incendio! Confringo!
Hepsini deniyorum.
Accio! Depulso! Accio!
He.
Depulso!
Acaba bunun içine mi koyacağız?
Accio! Glacius! Expelliarmus! Incendio! Confringo! Levioso! Depulso! Accio!
Heh, sonunda be. Biraz saçma oldu ama. Bayağı denemek zorunda kaldım. Ama oldu.
Revelio.
Bu sandık dışı bir şey yok mu burada? Ulan güzel bir şey çık lütfen. Lütfen güzel bir şey çıksın ya. Quidditch eldiveni çıktı. Ne Quidditch'miş arkadaş. Tarihi mezarlardan Quidditch eldiveni çıkıyor. Uf, bayağı ofansif veriyor bu. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bu arada bayağı malzeme doldu çantamızda. Bunların bir kısmını satmamız gerekiyor. Şuraya bir bakalım. Aa, bu güzelmiş. Bu nasıl? Yani şu nasılmış? Oo, bu bayağı havalı güzel bir şey oldu. Tamam, bu kalsın. Yeni atkımız var. Dandik. Yeni formamız var. Kötü. Bu da kötü. Tamam. Yeni kıyafetimiz var mı? Yok. Tamam, güzel.
Bunu bulmak için mi geldik buraya? Başka bir şey yok. Yani bu mağara bize bu zımbırtıyı verdi. O kadar. Başka bir şey vermedi. Tamam. Bu kadar uğraştığıma değmedi açık söyleyeyim. Yani üzüldüm. Daha fazla bir şey bekliyordum. Neymiş o çok özel legendary bir zımbırtı. Şimdi nereye gidiyoruz? Görev yerimiz. Buraya giremedik. Buraya da gidemedik. Bunları zaten gidemiyoruz. Buraya geçemiyoruz buradan. İlginç. Burada bir şey, tünel gibi bir şey olması lazım. Mesela şuraya gitsek orada tünel gibi bir şey olabilir. Dur bakalım. Oha, burada troll varmış. Aa, burası düşman bölgesi. Dur bakalım buradan şu...
What's that? Enjoy suffering, do you?
Ne oluyor lan? Hehehe. Allah. Kaçarak gidebilir miyiz buradan? Dur, görünmez o.
Feel better sleep on my feet.
Oha, burası ne lan böyle? Biz nereye geldik? Kazayla hiç olmamamız gereken bir yere gelmişim gibi hissediyorum.
Petrificus Totalus.
Bay bay. <laughs> Yok ettik adamı. Of, ne havalı bir yermiş lan burası. Kazayla cüce mağarasına geldik değil mi?
You ought to cut back on pudding. Took you for a troll the other day. Oh. Ah!
Bak.
Petrificus Totalus.
Tek hamlede indiriyorsun abi, çok güzel. Burası kömür madeni. Ama çok büyük bir kömür madeni. Hiç düşünmediğim bir yere geldim ya. Biraz şans eseri oldu ama. Burada da okçu gibi bir şey var adamların. Bay bay.
Petrificus Totalus.
Güzel level kasıyoruz ha. <laughs> Şu neymiş? Okey. Güzel. Burada başka bir şey var mı? Oo, şapkamız oldu. İyi, güzel. Bakalım şapkamız nasıl bir şeymiş.
Rıp, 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 rıp. Oy, bu bayağı düşürüyor. Ofansif yeteneğimizi düşürüyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok da bir farkı yok. Şekil olarak da benimkiyle aynı gibi. Evet. Şurada kuru kafalar falan var. Oldukça sıkıntılı bir yere gelmiş olabiliriz.
You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Like heads of lettuce, those mushrooms were. Who's how now? You
Allah.
I'm a dog. Ah, can't win.
Incendio.
How
Confringo.
an utterly pitiful display. I don't believe it.
Oy.
No!
Bay bay.
You won't get away with that.
Incendio. Confringo. Glacius.
Güzel. Bunlar tehlikeli tipler olsa gerek ama iyi hallettik.
You only have Ranrok to blame.
Abi biz nereye girdik böyle ya? Şuradan girebiliyor galiba. Bakayım burası neymiş? Burada gizemli bir şey var.
Revelio.
Yani bir şey çıkmadı. Altın çıktı. Soru işareti yukarıda değil mi? Yalnız inanılmaz güzel gözüküyor burası ya. Bakar mısın?
How nice to see you here. Ah, isn't the sea air refreshing?
Hadi. Aa, maskemiz oldu. İlk defa maskemiz oldu. Dur bakayım nasıl gözüküyor. Maske burada galiba. Çok da bir şey vermiyor ama. Ve çok çirkin gözüküyor. Sevmedim. Eldiveni aldık mı biz? Evet, bu yeni eldivenimiz. Eski eldivenimize bakalım. Day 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 day.
Revelio.
Day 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 day. Orada da var mı böyle bir şey ya? İyi, güzel abi. Şu an biz neredeyiz? Bir bakalım. He, tahmin ettiğim gibi diğer vadinin diğer kısmına geçtik. Evet, vadinin başka bir bölümündeyiz şu an.
Denizi görmek istiyorum Bay Frodo. Denizi görmek istiyorum. Ve artık o denizdeyiz. Çat.
What do you have in store for me this time?
Burası neymiş böyle ya? İlginç bir yere geldik ha. Ah be. Çiçeğim tükendi. Neyse şuraya gidelim de. O çiçeklerden alalım ya. Marmelet midir nedir?
Revelio.
Dur. Şunları kıralım. Allah. Lan troll var.
Revelio.
Burası da Voldemort'un evi mi ne böyle ya? Leş gibi. Okey. Ah, biri ölmüş. Delia. Bazıları I belong, dog no, beating, small prank. Tamam, micro sorting. Zararsız bir iş yaptığımı düşünüyorum diyor galiba. Bir portkey yapmaya çalışıyormuş. Herhalde. Çok tehlikeli şeyler oynadığımın farkındayım. Hubert. Bu Hubert abimiz burada bir galiba deney yapmaya çalışmış. Fakat bunu pek becerememiş. Treacher'ın mezarı diyor buraya.
Wonder if I'm safe to explore in there.
Of. Of. Hep yanlış tuşa basıyorum. Güzel. Bu ne? Ha, bunlar şey. Sümüklü böcek gibi bir şey.
Revelio.
Burada toplanacak başka bir şey yok. Burayı açtık. Bir de şuraya girelim bakalım. Tom'un mezarı. Girdik. Bu bayağı olmuş. Evet sevgili dostlar, Tom'un Treacher'ın mezarındaki gezimizi bir sonraki videoda yapacağız. Ama şimdilik burada bence yeterli. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.